Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, efendim Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Hemen ufacık bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O yüzden öngörüleri lütfen yükselen burcunuza göre takip ediniz. Evet sevgili yükselen Oğlaklar, hadi gelin şimdi Temmuz ayını bir masaya yatıralım. Önemli bir ay. Biliyorsunuz aya bir dolunayla başlıyoruz. beş Temmuz'da bir Oğlak dolunayı var. Demek ki birinci evinizde, yükseleninizde, ilişki aksınızda. Üstelik bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Demek ki ay tutulmasıyla başlıyoruz aya. Şimdi ay tutulmalarının genel motivasyonu nedir? Duygusal bitişlerle ilgili çalışır. Genel olarak bitişlerle ilgili çalışır. Üstelik bu ay tutulmasına Uranüs'ün de üçgen açı yaptığını varsayarsak demek ki gerçekten ayın başında hayatınızdan birini çıkarmak isteyebilirsiniz. Bir ilişkide bitiş olabilir, bir ilişkide bir kopuş olabilir, hayatınızda bir sonlanma söz konusu olabilir. Bunlar dikkat çekecek. Üstelik bu ay tutulması yükseleninizde birinci evinizde olacak. Bu da demek oluyor ki ikili ilişkilerde bir takım değişimler var. Şimdi ilişki aksı deyince aklımıza aşk hayatımız, evliliğimiz, iş ortaklıklarımız, ticari müşterilerimiz hepsi geliyor. Yani ikili ilişkilerde bir takım bitişler, sorunlar olabilir açıkçası. Ama öte yandan bu sizin yükseleninizde birinci evinizde gerçekleştiğine göre sanki bu ay tutulmasıyla beraber bir şey de duyurmak istiyor gibi duruyorsunuz. Kendinizle ilgili bir şey duyurmak istiyorsunuz. Bir konuyu ön plana çıkarmak istiyorsunuz. Bir projeniz var, bir fikriniz var, bir kararınız var. Bize bir şey anlatacaksınız, bir şey sunacaksınız. Sizinle ilgili önemli bir şey öğreneceğiz efendim Temmuz ayında. Bu son derece dikkat çekiyor. Bazılarınızın estetikle ilgili bir girişimi olabilir. Dış görüntüdür birinci ev ya da sağlığınızla ilgili de bir gündem olabilir. Tabii ki biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım yükseleninizde on üç derece civarında işte Satürn gibi, Neptün gibi, Plüto gibi biraz zorlayıcı bir gezegen yoktur. Çünkü onun üstünde olursa bu ay tutulması aniden sağlığınızla ilgili bir sıkıntı da meydana gelebilir sevgili yükselen oğlaklar. Şimdi yirmi bir Haziran'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda. Yani sizin tam karşıt evinizde, yedinci evinizde olacak. Üstelik o alanda on üç Temmuz'a kadar bir de Merkür Retrosu olacak. Şimdi bunu bir anlayalım. Öncelikle Güneş yirmi birine kadar yedinci evinizde ise demek ki odağınız ayın büyük bir bölümünde aslında evliliğinizde, aşk hayatınızda, iş ortağınızda, arkadaşlarınızda, her türlü ikili ilişkinizde hani bunlar dikkat çekiyor açıkçası. Şimdi Merkür Retrosu burada on üçüne kadar ne yapabilir? Aslında bununla ilgili detaylı bir yayın mevcut kanalımda. Lütfen Astrobiz kanalından orayı izleyin. Çünkü orada genel etkilerinden bahsediyorum ve bunlar sizi bağlıyor.
Ama özelinizde ayrıca yedinci evdeki bir Merkür Retrosu yine neyi anlatır bize? Demek ki evliliğiniz, iş ortaklığınız, aşk hayatınız, her türlü ikili ilişkinizin sınavda olacağını anlatıyor on üçüne kadar. Bu dönemde partnerinizle, eşinizle ya da iş ortağınızla iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Birbirinizi yanlış anlayabilir ve boş yere suçlayabilirsiniz. Bunu yapmayın. Bir şey der, yanlış anlarsınız, hop cevabı yapıştırırsınız ya da siz kendinizi eksik ifade edersiniz, karşı taraf alınabilir. Yani iletişimsel problemler ikili ilişkilerde çok dikkat çekecektir. Özellikle bir de böyle eski konular, kapanmış konular, bunlar böyle ilişkinizde hortlayabilir. Bir bakarsınız yüz yıllık konuları tekrar tekrar konuşuyorsunuz. Lütfen sakin olun sevgili yükselen oğlaklar. Çünkü birazcık o konular sizi yoracakmış gibi duruyor. Evet, ama ben bu retro dönemini aslında ilişkilerinizle ilgili belki bir gözden geçirme dönemi olarak ele almanızı tercih ederim. Bitmesi gereken ilişkiler bitecek. Çok net söyleyeyim. Eğer bir ilişkiniz iyi gitmiyorsa, sorunluysa Merkür Retrosu'nda bu ilişki bitecektir. Bazen de tabii geçmişten kalan ilişkiler hortlar biliyorsunuz bu Merkür Retrosu zamanlarında. İşte onu çok tavsiye etmiyorum. Hep derim ex'ten next ı-ı, olmuyor kesinlikle. Hiç tavsiye etmiyorum. Niye diyeceksiniz? Hayatınıza geri gelecek. Tekrar bir bir şey başlıyor gibi olacak. Sonra tekrar çıkacak. Yani mayası tutmaz o ilişkinin. Anlatabiliyor muyum? Onu demeye çalışıyorum size. Evet. Şimdi on üç Temmuz itibariyle Merkür Retrosu bitiyor. Ama Güneş halen yedinci evinizde değil mi? yirmi birine kadar ilerliyor olacak ilişkiler evinizde. Ve tabii ki bu Güneş sırasıyla önce Jüpiter'inize, pardon önce Jüpiter'e, ardından Plüto'ya ve son olarak da Satürn'e karşıtlık yapacak. Demek ki on üçünden sonra Jüpiter, Satürn, Plüto karşıtlıkları son derece dikkat çekiyor olacak yirmi birine kadar. Bu da gerçekten ikili ilişkilerle bir dönüşümü anlatıyor. Yani ilişkilerle ilgili bir dönüşüm döngüsündesiniz bu ay. Bu evlilik, aşk hayatınız, iş ortaklığınız hepsini ilgilendiriyor. Mahkemelik konularınız varsa bunlarla ilgili bir takım gelişmeler de olabilir. Ama bir baskılanmışlık duygusu var sizde. Yani ikili ilişkilerde yoruldum, tükendim, biraz yorgunum duygusu verecektir bu karşıtlık. Sağlık konularına dikkat edin, hem kendinize hem ailenizin. Bu konuda uyarmış olayım sizi. Bir de Güneş sekizinci evinizin de yönetici gezegeni. sekizinci ev nedir efendim? Para. Aileden gelen para, işte maaşımız, bankalar, iş ortaklıklarından gelen para. Sanki böyle on üç ile yirmi bir arasında bu konularda da biraz gerginsiniz para konularında. Bunlar son derece dikkat çekiyor. Nitekim yirmi iki Temmuz itibariyle de Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Yani sizin doğum haritanızda sekizinci evinize giriş yapacak. Demek ki odağınız aileyle, eşle ya da iş ortağınızla tamamen maddi konulara kayıyor yirmi ikisi itibariyle. Yani özetle mali tablonuza gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergiler, tazminat, nafaka, sigorta, her türlü finansal konu son derece dikkat çekecek. Banka kredisi gibi bir gündeminizde olabilir tabii ki.
Demek ki finansal konular ayın son haftasında çok önemli sizin için ama orada gökyüzü tertemiz. Sanki bu odağınızda çok da büyük bir sıkıntı yok gibi duruyor. Sanki orada işler yolunda gibi de duruyor açıkçası sevgili yükselen oğlaklar. Sağlık konuları dikkat çekmeye devam ediyor. sekizinci evde sağlıkla ilgili bir vurgu verir her zaman. Terapiler için, astrolojik danışmanlıklar için, kukai için, enerji çalışmaları için, İşte ne bileyim size ne iyi geliyorsa dua etmek için güzel bir dönem olabilir. Hani bunlarla biraz kendinizi rahatlatabilirsiniz. Evet, ay boyunca Mars Koç burcunda olacak. Sadece ay boyunca değil aslında. iki bin yirmi bir Ocağı kadar artık Mars Koç burcunda efendim. Sizin doğum haritanızda dördüncü evinizde olacak. Tabii ki sonbaharda retrosu var. Orası biraz sıkıntılı. Onu zaten onunla ilgili detaylı bir yayın çekeceğim ama e, bu ayda Temmuz ayında da Mars dördüncü evinizde Koç burcunda. Demek ki bütün ay boyunca odağınız, mücadeleniz ailevi ilişkiler, ailevi konular, yaşam alanınızı, evinizi, yuvanızı ilgilendiren konular. Yani hem soyut anlamda ailevi ilişkiler, aile, ev, yuva hem de gayrimenkulünüz. Onu demeye çalışıyorum. Aile yaşantınızda bazı gelişmeler olabilir. Bazı konular sizi biraz yorabilir Mars'ın da etkisiyle. Yani biraz insanlar üstünüze geliyormuş gibi hissedebilirsiniz aile bireyleri. Evet, ailede sağlık konuları ön plana çıkabilir. Özellikle dördüncü babamızı anlatır ama genel olarak tabii ki ailedeki sağlık konularını anlatır. Ayın tamamında Venüs İkizler Burcu'nda. Yani doğum haritanızda altıncı evinizde olacak. Üstelik artık retro hareketi bitti. Biliyorsunuz Haziran'da nihayet Venüs retrosu bitti. Temmuz'da ileri hareketinde altıncı evinizde. Demek ki odağınız iş ortamınızda, kariyerinizde, sağlığınızda ve günlük rutinlerinizde olacak. Ekip çalışmaları için çok güzel bir ay Temmuz. Hani orada böyle iyi paslaşırsınız, güzel işler çıkarırsınız. Bazılarınız aradığı bir iş varsa onu bulabilir mesela. İş anlamında fırsatlı bir dönem olacaktır Temmuz ayı. Sağlık sıkıntılarınıza çözümler gelecek gibi duruyor. Bu da çok hoş. Çünkü az önce bahsettiğim açılarda aslında sağlığınızı tedirgin edebilecek bir şeyler vardı. Ama Venüs de orada sanki diyor ki evet diyor ama ben koruyacağım, çözümünü getireceğim diyor. Bu anlamda güzel. Uygur ben çalışmıyorum diğer der gibisiniz. Evet, çalışmayanlar da günlük rutinlerini pek güzel organize edecek. Her şeye yetişecek, onu söyleyeyim. Yalnız altıncı ev Venüs geçişleri kilo aldırır. Öyle yazın çok kilo almayın. Dikkat edin sevgili yükselen oğlaklar. Orada biraz iştahınız açılacaktır Temmuz ayında. O konuda sizi uyarmış olayım. Evet sevgili yükselen oğlaklar, demek ki bu ay ilişkiler açısından, üstelik her türlü ilişki açısından çok önemli bir ay olacak sizin açınızdan. Maddi konular çok dikkat çekiyor, sağlık konuları çok dikkat çekiyor. Bunlar son derece gündeminizde olacak konularmış gibi duruyor. Evet, çok yakında farklı yayınlarla yine karşınızda olacağım. Yazı hiç boş geçiresim yok. İlginiz, alakanızdan çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.